Hey millet, bugün sanat nedir, nereden geldi sorularının peşine düşüyoruz. Gelin birlikte bu yolculuğun tadını çıkartalım. Başlangıç noktamız mağara devri. Hani şu elinde mızrakla dolaşan atalarımız var ya, işte onlar. Bir gün mağaranın duvarına baktılar ve dediler ki ya şu bizden hızlı koşan geyikleri çizsek de arkadaşlara hava atsak nasıl olur? Bam! İlk sanat eseri böyle ortaya çıktı. Ellerinde ne varsa boyayı buldular. Duvarlara hayvanları, av sahnelerini çizdiler. Yani sanat insanoğlunun ben buradayım, ben varım deme şekli olarak başladı. Biraz ileri saralım. Antik Mısır'a gelelim. Piramitler, devasa heykeller, duvar resimleri. Mısırlılar biz sadece varız demekle kalmayacağız. Kendimizi ölümsüz yapacağız dediler. Firavunların mezarları, devasa tapınaklar ve figürler onların ölümden sonra bile anılmak istediklerinin bir kanıtıydı. Resmen ölümden sonra da trendlere girelim derecesinde eserler bıraktılar. Antik Yunan'a bir zıplayalım bakalım. Burası tam bir estetik cennetiydi. Yunanlılar sanatı matematikle, felsefeyle ve mitolojiyle harmanladılar. Heykelleri o kadar mükemmel ki sanki spor salonundan yeni çıkmış gibi sanat ideal insanı yansıtır dediler. Ve kusursuz heykelleriyle insan bedeninin sınırlarını zorladılar. Yani Antik Yunan'da estetik nasıl olmalı sorusunun cevabı bu heykellerde saklıydı. Biraz zaman geçiyor, Orta Çağ'a geliyoruz. Sanat bir anda ben şimdi biraz daha ciddileşeyim diyor. Kilise devreye giriyor ve sanatçılara arkadaş resim yapacaksan Tanrı'yı, Meryem Ana'yı yapacaksın. Başka bir şey istemiyorum diyor. Bu dönemde sanat dinin hizmetine giriyor. Her yerde İsa, her yerde melekler. Düşünsenize ressamsınız ve sürekli kutsal figürler çizmek zorundasınız. Bir günde özgür bir şeyler çizsem demek resmen suç. Ama ne oldu? Rönesans geldi. İtalya'da bir patlama yaşandı ve insanlar bir anda ben kimim, neyim, sanatın aslı ne demeye başladı. Leonardo da Vinci, Michelangelo gibi dev isimler çıkıyor ve diyor ki sanat insanı ve doğayı yansıtır. Perspektif kullanmaya başlıyorlar. Işık, gölge derken bir bakıyorsunuz Mona Lisa size bakıp gülümsüyor. Rönesans sanatın altın çağı oluyor. Sanatla her şey anlatılır dediler ve haklıydılar da. 17. ve 18. yüzyıllara geldiğimizde Barok ve Rokoko dönemleri başlıyor. Her şey çok gösterişli, çok abartılı. Tablolara baktığımızda aman tanrım bu ne ihtişam diyorsunuz. Sanat adeta ben buradayım, gör beni diyor, bağırıyor. Özellikle Barok dönemi, dramatik sahneler, çarpıcı ışık gölge oyunlarıyla sanatın heyecanını doruğa çıkartıyor. Sanayi devrimiyle birlikte her şey değişiyor. Romantizm, realizm, empresyonizm derken sanatçılar artık dünya böyle, onu olduğu gibi çizelim diyorlar. Monet çıkıyor. Diyor ki ışığın su üzerindeki dansını yakalamak istiyorum. Van Gogh çıkıyor. Benim iç dünyam fırça darbelerinde saklı diyor ve kulak koparıp resim yapıyor. Yani sanat bireyselliğin ve duyguların bir yansıması haline geliyor adeta. Ve geldik 20. yüzyıla. Her şey bir anda karıştı.
Picasso, Dali, Frida Kahlo derken sanat illa güzel olmak zorunda değil dediler. Ve kübizm, sürrealizm gibi akımlarla kafalar karıştı. Sanat güzel olmak zorunda değil, anlamlı olmak zorunda oldu. Modernizm ve sonrasında postmodernizm sanatta sınır yok diyerek bizleri adeta sanatın uçsuz bucaksız bir evrenine davet etti. Peki tüm bu anlattıklarımızın sonunda sanat tarihinin önemi ne? Sanat tarihi insanlığın büyüme sürecinin aynasıdır. Bir mağara duvarından devasa katedrallere, Rönesans'ın kusursuzluğundan Van Gogh'un çılgın fırça darbelerine kadar insanın nasıl düşündüğünü, neye inandığını, nelerden etkilendiğini gösterir. Her eser aslında insanlığın kendilerine dair bir notudur. Biz buradaydık, böyle düşündük, böyle hissettik der sanat. Ve işte tam da bu yüzden sanat tarihi önemlidir. Çünkü sanat tarihi insanın kendini anlaması, geçmişinin izlerini sürerek bugüne ışık tutması demektir. Yani sanat tarihine bakmak sadece tabloya bakmak değil, aynı anda kendine bakmak gibi bir şeydir. Hem eğlenceli hem öğreticidir. O yüzden bir dahaki sefere bir tabloya baktığınızda sadece renklerine değil, o renklerin arkasındaki yatan hikayeye kulak verin. Ve işte tam da bu yüzden sanat tarihi önemli. Çünkü sanat tarihi insanın kendini anlaması, geçmişin izlerini bugünün ışık tutması demektir. Yani sanat tarihine bakmak sadece tabloya bakmak değildir. Aynada kendine bakmak gibi bir şeydir. Hem eğlenceli hem de öğreticidir. Ama durun, iş burada bitmedi. Günümüzde sanat tarihi neleri inceliyor, nelerle uğraşıyor? Aslında bu alan eski çağlardan günümüze kadar uzanan çok geniş ve renkli bir yelpazede çalışıyor. Sanat tarihçileri sadece binlerce yıllık heykelleri, tapınakları, duvar resimlerini değil, aynı zamanda günümüzün modern sanat eserlerini, dijital sanatları, sokak sanatçılarının ve hatta çevrimiçi dünyadaki sanatsal ifadelerini bile inceleyebilirler. Her bir sanat eseri ait olduğu dönemin toplumsal yapısını, inançlarını, kültürünü ve hayata bakış açısını inceler. Ve işte bu noktada medeniyetlerin beşiği olan insanlık tarihinin kalbinin attığı yer, yani Anadolu, evet doğru duydunuz. Burası sadece bir kara parçası değil, bir zaman yolculuğu, bir sanat galerisi, yaşayan bir müze adeta. Neolitik çağın başladığı, yazının ilk defa kullanıldığı, medeniyetlerin birbirine karışarak dans ettiği bir sahne. Göbekli Tepe'nin sır dolu taşlarını hatırlayın mesela. Binlerce yıl öncesinde merhaba buradayız ve biz de sanatı biliyoruz diye adeta bir anda sanat sahnesine çıktılar. Sonra Mezopotamya'ya geçelim. Cömertçe yayılmış o büyülü coğrafyaya. Burası medeniyetin ta kendisi. Sümerler, Akadlar, Babiller o kadar etkileyici ki İnsan bakmaya doyamıyor. Babil'in asma bahçeleri bir sanat harikası değil miydi? Friglerin muhteşem taş işçiliğine, Urartuların madenciliğinden Lidyaların takı ve altın işçiliğine kadar her şey burada bir araya geliyor. Efes'teki Artemis Tapınağı'nı düşünün. O devasa sütunların ihtişamını hayal edin. Her köşesinde, her taşında, her izinde sanat var adeta. Ve neden sanat tarihçilerine ihtiyaç duyuyoruz? Anladınız mı şimdi? Çünkü onlar bu muazzam mirasın peşine düşüp her bir eseri titizlikle inceliyorlar. Parça parça bir araya getirip bize anlatıyorlar. Bir sanat tarihçisi sadece eski taşlara bakan biri değil, O taşların, sütunların, kabartmaların anlattığı hikayelerin tercümanlarıdır. Onlar sayesinde bir Hitit kabartmasının kralın zaferini nasıl anlattığını, bir Selçuklu çinisinin İslam sanatının derinliğini nasıl yansıttığını, bir Osmanlı minyatürünün dönemin toplumsal yapısını nasıl aktardığını anlıyoruz. Ve neden önemli? Çünkü sanat tarihçileri olmasaydı biz bu mirası anlayamaz, bu izleri doğru okuyamazdık. Bizim adımıza geçmişin derinliklerinden bugüne ışık tutan, kaybolmuş bu hikayeyi yeniden yazan insanlardır onlar. Her bir sanat eseri aslında insanlığın bir hatırasıdır, bir hatırlatmadır, bir köprü görevi görür. Sanat tarihçileri de bu köprünün inşaat ustalarıdır. Bir yerlerdeki ince bir detayda saklı kalan bir hikayeyi ortaya çıkaran o insanlar sayesinde bugün kim olduğumuzu daha iyi anlıyoruz. İşte bu yüzden sanat tarihine saygı duymalı, onun izini süren bu kahramanlara kulak vermeliyiz. Çünkü onların gözünden baktığımızda sadece taş değil, o taşın üzerine işlenmiş duyguları, düşünceleri, inançları ve hayalleri görüyoruz. Çünkü sanat tarihi biz insanlığın kendisiyiz. Bütün zaferlerimiz, yenilgilerimiz, aşklarımız ve hayallerimiz. Bir dahaki sefere bu antik kalıntıların önünden geçerken ne var ki bunda demeyin. Deyin ki acaba bu taşın bana anlatacak ne hikayesi var? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maceramızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.